Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube izlenme programı ve web site trafik yönlendirme programı yapacağız. Hadi şimdi geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kullanacağımız program V C Code. Bu programları aşağı açıklama linkine bırakacağım. Burada yeni bir çalışma programı oluşturuyoruz. Daha önceden hazırladığım kodları buradan alıp çalışma programımıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, buradan tutuyoruz. Bu kodlarda ne var arkadaşlar? E, otomatik belirttiğim, yani bazı sitelerden otomatik proxy çekecek, I P çekecek. E, kaç adet göndermek istiyorsak onu yazacağız. Ve tabii ki gönder butonuna basacağız. C T R L V seçeneğiyle arkadaşlar kodlarımızın hepsini bu çalışma programımıza kaydediyoruz. Burada Python yazılımını kullanıyoruz arkadaşlar. C T R L S olarak kaydedebilirsiniz ya da buradan, e, kaydedebilirsiniz. Tabii ki isimlendirirken aşağıdaki ismi kullanırsanız, çünkü ikinci program için yine aynı ismi kullanacağız. Tabii burada size kalmış bir şey arkadaşlar. Yani hani A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz ama A nokta P'ye yaparsanız Python olduğu belli olsun arkadaşlar. Şimdi oluşturduğumuz dosya bu arkadaşlar. Bu bizim kodumuz. Şimdi bunu çalışır bir, e, exe programı yapacağız. Bunun için de Python programını kullanacağız. Arkadaşlar burada yeniden bir çalışma programı açıyoruz. PowerShell modu ya da direkt o az önceki girişten yapabiliriz. Çalıştırmak için, e, arkadaşlar bu kodu yazıyoruz. E, sistemimiz bakın çalıştı şu anda. E, şimdi ikinci kodumuzu yazıyoruz. Burada masa üstünden bilgi çekecek. Burada ben yanlış yazmıştım. dört x hızlandırma yaparak geçiyorum. Çünkü dosya adını yanlış yazdığım için hata vermişti. Burada arkadaşlar kullanıcı adı yazan yere bilgisayarımızın adını yazıyoruz. Yani benim burada Alperen. Bunu yazdıktan sonra nereye çıkarsın diyor dosya veya hangi dosyayı çeksin diyor. Az önceki, e, yaptığımız programı diyor aç. Yani bunu da yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyoruz arkadaşlar. Kodları işliyor. Peki biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Kodları tamamen birleştiriyor. Exe formatında, yani çift tıklayarak çalıştırabileceğimiz bir, e, program elde edecek arkadaşlar. Eğer bir hata almazsanız bu şekilde yapacak. Bu işlem çok uzun sürmüyor. Eğer yapay zeka ve, e, Python yazılımıyla alakalı. Evet, işlemimiz bitti bakın. Kapatıyoruz, geliyoruz arkadaşlar. Ee, burada bakın buraya kaydetmiş. Şu iki dosya olarak buraya giriyoruz. Uygulamamız hazır arkadaşlar. Az önce yoktu. Çift tıklayarak uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ben belirttiğim sitelerden otomatik proxy çeksin demiştim. Bakın yüz kırk yedi tane otomatik proxy çekmiş. Tabi bu sistemi siz daha da geliştirebilirsiniz arkadaşlar veya beraber de geliştirebiliriz. E, manuel ekleme yeri de yapmıştım ben. Hani yarın bir gün belki bulunur diye. E, şu anda bulduğu güvenilir, e, şeyler bunlar arkadaşlar. Tabi bu izlenme programıyla alakalı daha çok, e, içerik hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın buradan YouTube linkimizi yazıyoruz. Kaç adet yollanacaksa proxy adımızı yazıyoruz. Başlata basıyoruz ve gönderme, e, göndermeye başlıyor. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.